Ya Allah rızası için bak. Geldi bunlar. Kalabalık geldiler ya. Kafana ağaç düşsün de geber he mi? Sana demedim. Sana demedim. Bağırma.
<clears throat> Bakıyorum var mı?
Dur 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 dur.
Su var, iç iç.
Beni gasp ettiler, tamam.
Ağlama, Ağlama tamam.
Tamam tamam.
Ben şu odunları üst kata taşıyayım. Üst kat boş ya. Odun biriksin orada. Lazım oldukça oradan alırız. Anladın mı?
Ulan yerden yüksek mi oynuyoruz köpek? Ben öldüm lan. Ben galiba öldüm.
Kaplumbağayı aldın mı? Bunu nasıl koyacağım?
Kaplumbağayı direkt bırakıyor olman lazım.
G'ye mi basacak?
Galiba. Hangi tuşla bırakıyorsun?
Bas bakayım G'ye. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Adam adam her şeyi bıraktı, eğlenmeye döndü. Etrafımızda şurada bayağı kütük vardı ya. Ona göz koydum da dur bakalım. Bu da bana göz koydu. Bırak şunu. <laughs> Kaçıyorum tamam. <laughs>
<laughs>
Ya düştüm. Yam yam geldi. <laughs> Ya.
Ha neye, neye bastığını şaşırdı da.
<laughs> Telsiz çıkınca bozuntuya vermeyeyim dedim. <laughs> Ya kri- krize girdim ya.
Of. Ben de.
Telsiz çıkınca boş. Gel lan buraya. Yavaş gel ama sakin gel. Bu kendini yakmış ya. Bir iki tane vursak ölür belki bu ya. Girek mi buna?
Açtım kapıyı.
Ananı avradını. Ben kaçtım ha. Pencereden baksana, pencereden. Arkadan izliyorum seni. A- arkana bak, arkana. <laughs>
Sen bir arkana baksana.
O, İnşallah buraya çıkamaz. Buradan vurabilir miyim acaba?
Bilmiyorum ki.
Aha vurdum lan. iki metre sıçrattım onu.
Aa girecek içeri.
Ben galiba çantama geldim ha.
O değil lan, onu alma. Abi gitme, gel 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 yanıma gel hemen.
Neredesin ki?
Arkanda.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ana bunlar suyun içindeler. Ya.
Öldü yine. <laughs> <laughs>
Bak Allah çarpsın dedi, bak harbiden sinirleniyorum. Bir git birader ya.
Of geliyor yine. Abi.
Kafasına taş vurdum. Muhtemelen çok sinirlendi.
Ananı sik. Orospu çocuğu beni nasıl gördü?
Ben anasını avradını korkudan var ya Cüneyt Arkın kesildim ha. <laughs> Ananı avradını kafasına taş vuruyorum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? bir v sekiz, bir v sekiz attım.
Söyleme ben kaçıyorum.
Beni tutsana. Beni tutsana beni. Beni tutsana.
Nasıl tutacağım seni ben?
Ner- neredesin sen?
Girdim ben içeri.
Yer nerede? Kayboldu ya. Bak bir tane daha geliyor. Ya siz buluşacaksınız herhalde. Birbirinize doğru koşuyorsunuz. Gelme atlarım. Gelme. Bekle orada. Dur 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 dur. Bir şey diyeceğim. Nasılsın? İyi misin? <laughs> Gerizekalı. Bir şey dedim ama. Dedim yani gerizekalıyı sana demedim bak. Yanlış anlama. Bırak ben şuradan gideyim. Bak sen de arkadaşının yanına git hadi. Hadi bak dövmeyeyim sonra git.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Gel lan buraya. Sen niye atla? Bağırma. Orada mıyım? Orada mıyım? Burada mıyım?
E yine mi öldün?
Ee, dur bakayım. Şimdi belli olur. Şu an belli olacak. Bir saniye. Yok ölmedim. Yok yok ölmedim.
Yettim gari.
Bir tane enayi de aşağıya atladı. Tam gerizekalı. Mal yol mu var sandı burada acaba?
Tam vuruyorum.
En azından çalışırken şimdi acıkacak bu.
Bir bakalım balık var mı?
Aha kütük de var lan burada.
Ne oldu lan? Abi araban ters döndü ya.
Kütük buldum. Ya Allah Allah niye öyle oldu? Gel seninkini atayım bari.
Çarptın.
Taşları al. Taş, taş tutacağı nerede? Burada. Bu ne yapıyor ya?
Ben kesin abdest alacağım ya. Ben gerçekten yayını kapatayım ya. Bu ne ya? Ya araba... Ya bir dur ya. Ya arabam gitti zaten.
Ben şuraya bir bakayım balık var mı? Aynanın karşısına geç.
Gelmiştir ha bu arada.
Yüzüne bak benim için. Bende yok.
Ben bir abdest mi tazelesem ya?
Ha varmış.
Ben bir yayını kapatayım, abdest tazeleyip geliyorum hemen. Ya arabam ters döndü. Çok saçma bir şekilde hem de.
Yine mi?
Yine. Ağaç düştü üstüne. Havada yedi sekiz takla attı.
Ne yap şey? Bir tane link atayım, ona gir, abdest al.
Ne, abdest nasıl alınır o mu?
Yok. Bekle.
<laughs> Gusül abdesti nasıl alınır? Nokta com.
Yok la. Al.
Bu ne? Abdest almak için tıkla diyor.
Abdest. Tıkla.
Nereye tıklayacağım?
Şeyin üstüne tıkla.
Tıklanmıyor ki.
Hayır, emoji var ya, resmin üstüne tıkla. Kurbanın. <laughs>
Bir an bir huzur geldi.
Değil mi?
Ya arkadaş adam yayında abdest saldırdı bana. Böyle bir şey olamaz ya.
Ama mu- mutlu olmadın mı?